Bele.
Merhaba, Numedya24 YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, Türkiye'deki meclis komisyonun çalışmaları dinlemeler bölümüyle bitti ve bir yasa hazırlama sürecine girildi. Aynı dönemde Diyarbakır Barosu da bu konuyla ilgili bir çalışma yürüttüğünü bu hafta kamuoyuna duyurdu. Biz de bu konuyu tartışacağız. Meclisteki yasalar ne olabilir, süreç nasıl ilerleyebilir ve sivil toplum, siyasi partiler bu sürece nasıl bir katkı sunabilir? Bu konuyu da Diyarbakır Barosu Genel Sekreteri Avukat Baver Mızrak'la konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Siz tabii daha önce komisyonda baro olarak bir sunum da yaptınız aslında diğer barolarla birlikte. Hukuki zemin ne olmalı, neler yapılmalı bunlara dikkat çeken bir sunum yaptınız. Fakat bu hafta itibariyle de daha özel çalışacak olan bir komisyonun, yani Diyarbakır Barosu'na bağlı bir komisyonun çalışmaya başladığını kamuoyuyla paylaştınız. Biz de bu detayları bugün sizinle konuşmak istiyoruz. Neden şimdi böyle bir komisyon? Tam da bu dinleme sürecinin bittiği ve yasal hazırlıkların başladığı bir dönemde.
Yani öncelikle şunu belirtelim. Türkiye gerçekten tarihi bir süreçten geçiyor. Türkiye'nin en temel meselesi olan ve diğer birçok alana yansımaları olan, özellikle ekonomi, işsizlik, antidemokratik uygulamaları beraberinde getiren, yine muhaliflerin Kürt meselesi üzeri bağlamda siyaset yapamaz hale getirildiği bir mesele. Tabii ki bu mesele köklü ve tarihsel bir mesele. 1800'lere kadar bu topraklarda çok büyük sorunlar olmayan, ancak 1800'lerle birlikte de Kürdistan'daki özerk yapıların, mirliklerin merkeze bağlanması temelinde gelişen milliyetçi politikalara karşı birçok isyan başlatıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla beraber de özellikle 1924 Anayasası'yla birlikte Türkiye'de bulunan Türk ve Sünni olmayan diğer halkları, inançların yok sayılması, şark ıslahat planlarıyla devam eden, tekçi ulus devlet politikalarıyla devasa boyutlara varışan ve çeşitlenen, gelinen aşamada da uluslararası bir boyutu olan bir mesele. Türkiye'de son 30 yılda birçok çözüm denemeleri yapılsa da maalesef adım atılamamış ve bugüne kadar gelinmiş bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi son bir yılda da Türkiye önemli gelişmeleri içeren bir süreç başlatıldı Türkiye'de. Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla beraber başlayan, Sayın Öcalan'ın 27 Şubat'ta demokratik toplum ve barış çağrısıyla devam eden, PKK'nın kendini feshetmesi, beraberinde silah yakması ve en son 26 Ekim'de Türkiye'den birliklerini çekmesi, hatta sınırda bulunan birliklerini, provokasyon ihtimali gerçekleşebilecek birliklerini geri çekmesiyle beraber süreç yeni bir aşamaya gelmiş durumda. Şimdi her ne kadar mecliste bir komisyon kurulmuş olsa da ya da devlet tarafından Türkiye'de büyük oranda olan partilerin desteğiyle ya da iyi niyet açıklamalarıyla şu ana kadar toplumu rahatlatacak veya sürece ivme kazandıracak elle tutulur bir gelişme yaşanmış değil. Çatışma çözüm süreçlerine baktığımız zaman ya da dünya deneyimlerine baktığımız zaman hem de Türkiye'deki geçmiş dönemdeki deneyimlere baktığımız zaman sürece yayılan, gecikmelere yol açan politikalar daha şiddetli çatışmaları da beraberinde getirebiliyor. Biz tabii ki devasa ve çok boyutlu olan bu meselenin bir yılda çözümünü beklemiyoruz. Ancak özellikle bu son örgüt militanlarının geri çekilmesiyle birlikte artık acil ve kısa vadede entegrasyon yasalarının çıkarılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda biz Diyarbakır Barosu olarak da son bir yıl içerisinde zaten hem meclisteki siyasi partilerle görüşmeler yaptık, hem de kentte bulunan sivil toplum örgütleriyle toplantılar ve çalıştaylar yoluyla bu sürece katkı sağlayabilecek, öneriler geliştirebilecek bir süreci yaşadık. Şu anda son yaptığımız açıklamayla birlikte de özellikle PKK'nın militanlarını geri çekmesiyle birlikte artık entegrasyon yasalarının gündeme gelmesi gerektiğini ve örgüt militanlarının ya da cezaevinde örgüt suçlarından hükümlü bulunan mahpusların ya da örgüt suçları bağlamında Avrupa'da iltica etmiş olan siyasetçilerin ve yurttaşların ülkeye geri dönüşü anlamında nasıl çalışmalar yapılabilir üzerine bir çalışma başlattık.
Evet, tabii bu genelde hani komisyondaki siyasi partilerden ve meclisteki siyasi partilerden beklenen bir çalışma. Siyasi partiler şimdiye kadar ortaya en azından bizim bildiğimiz kadarıyla kendi planlarını sunmadılar. Siz dolayısıyla yani sivil toplumdan bu sürece bir müdahale, bir hazırlık olarak mı bunu yapıyorsunuz aynı zamanda?
Yani şöyle, başta da belirttik, Türkiye'nin en temel meselesi, çok boyutlu bir mesele ve ekonomiden kadın alanına kadar, ekolojiye kadar birçok boyutu beraberinde getirebilecek bir mesele. Tabii ki biz baro olarak hem kamu kurumuyuz, aynı zamanda insan haklarını koruma ve geliştirme gibi bir yükümlülüğümüz var. Kürt sorunu gibi 100 yıllık bir meselede tabii ki çalışmalarda daha öncesinde de bulunduk. Daha öncesinde de yasal ve anayasal çözüm önerileri sunduk. Bu son süreçte de sürece ivme kazandırabilecek, belki sürecin motivasyonunu artırabilecek çalışmaları kendimize vazife biliyoruz.
Şimdi siyasi partilerle görüşüyoruz dediniz. Dedim ya, komisyonda da onu hatırlatmaya da yaptım. Komisyonda da sunum yaptınız. Peki pratikte şu anda, çünkü siyasi partiler de bir hazırlık yapıyor. Onlarla bir alışverişiniz var mı? Bir paslaşma durumu söz konusu mu?
Şöyle, bizim süreç içerisinde hem bölge barolarıyla mecliste görüşmelerimiz oldu. Bölge baro başkanlarının gitmesi temelinde siyasi partilerle görüşmeler gerçekleştirildi. Burada 26 maddeden oluşan çözüm önerileri de sunuldu. Hem de Diyarbakır'da bulunan Kent Koruma Platformu'ndan yürütme kurulunda yer alan sivil toplum örgütlerinin mecliste yine siyasi partilerle görüşmeleri oldu. Aynı zamanda siyasi partilerin Diyarbakır'a ziyaretleri sırasında gerçekleşen toplantılarda da Kürt meselesinin demokratik ve barışçıl yöntemlerle çözümü noktasında önerilerimizi sunuyoruz. Yalnız bu bizim başlattığımız çalışma bir yönelim üzerine değil, bizim kendi sorumluluğu bu meselede sorumlu hissetmemiz üzerine ve kendimizi bu meselenin bir parçası görmemiz üzerine gelişen bir çalışma ortaya çıkıyor.
Peki bunun diğer barolarla, mesela İstanbul Barosu, Ankara Barosu ya da Van Barosu, diğer barolarla birlikte bir ortaklaşma durumu söz konusu mu? Yoksa sadece Diyarbakır Barosu'nun hazırladığı bir taslak mı?
Şöyle, taslak henüz hazırlanmış da değil. Biz üzerine çalışıyoruz. Özellikle dünya deneyimlerini okuyoruz. Oradaki bu süreçlerde izlenen yollar, hangi adımların ne süreçlerde atıldığı noktasında, hangi yasaların çıkarıldığı noktasında bir detaylı çalışmamız var. Bu Diyarbakır Barosu'na özgü bir çalışma. Ancak gelişen zaman içerisinde kente bulunan sivil toplum örgütleri de çalışmalara katılabilir. Ya da bölgede bulunan sivil toplum örgütleri ve barolar da bu çalışmalara katılabilir.
Peki şimdi gelelim çalışmalarınıza. Şimdi Geniş Haber'de de bugün biz haberini yayınladık. Numedya24 sitesinde bu haberi merak edenler, detaylarını merak edenler okuyabilir. Görebildiğim kadarıyla 11 başlıktan yola çıkmışsınız. Ki bunlar bir doğal olarak bir anayasa taslağı değil, yani bir anayasa sunumu değil ama anayasada yer alabilecek bir sürü hak, hukuksal zemin, haklar, diğerleri hepsi burada söz konusu. Yani entegrasyondan tutalım, işte çocuk haklarına kadar, ekonomik sorunlardan tutalım, ekolojiye kadar birçok başlık söz konusu. Hatta işte faili meçhullerden tutalım diğer yasalara kadar. Bunları biraz başlık olarak sizinle konuşmak istiyorum. Sizin için başlangıcın nereden yapılması gerekiyor? Yani bu paket bir bütün olarak mı, 11 madde bütün olarak mı sunulacak, yoksa peyderpey biten konular mı olacak ya da aciliyetine göre ya da gündeme göre konular mı belirlenecek? Nasıl bir yöntem izlenecek burada?
Biz şöyle bir anlayışla hareket ettik. Sonuçta devlet ve PKK arasında süren 41 yıllık bir çatışma süreci var. Son bir yıldır her ne kadar yer yer çatışmalar devam etse de son birkaç aydır durmuş durumda. Ve PKK'nın son açıklamasıyla beraber Türkiye'de herhangi bir militanın bulunmadığını, sınır bölgelerinde de provokasyon ihtimali oluşabilecek birliklerini de geri çektiğini söyledi. Daha öncesinde de atmış olduğu adımlar var. Bizim bu çalışmamız hem örgüt militanlarının kısa vadede silah bırakan örgüt militanlarının toplumsal ve siyasal yaşama katılımı noktasında bir çalışma öngörüyoruz. Hem de pardon,
Rica ederim. Olur öyle şeyler.
bir arama geldi de. Hem de burada örgüt suçlarından cezaevinde bulunan mahpusların tahliyesi, Avrupa'da iltica eden mahpusların ülkeye geri dönüşleri noktasında geçiş yasası diyebileceğimiz bir yasa önerisi yapacağız. Tabii ki bu yasa önerileri birçok yasaya atıfta bulunan, birçok yasadaki maddeyi belki değiştirebilecek kapsamda olabilecek bir çalışma olacak ve biz bunu meclisteki komisyonun çalışmaları bitmeden meclisteki siyasi partilere ve komisyona sunmayı düşünüyoruz. Diğer başlıklarda ele aldığımız konular da aslında bu 40 yıldır çatışmayı ortaya çıkaran Kürt sorununun nedenleri bağlamında ortaya çıkan durumlar. Bunlardan en önemlisi ana dilde eğitim konusu. Biliyorsunuz anayasanın 42. maddesi ana dilde eğitimi yasaklayan bir noktada yine anayasanın 66. maddesi vatandaşlık tanımı boyutuyla Türk'ten başka herhangi bir etnik unsuru tanımayan bir boyuta, bunların değiştirilmesi, yine faili meçhuller, zorla kaybetmeler bağlamında hakikatlerin araştırılması noktasında ne yapılabilir üzerine çalışmamız olacak. Toplumsal davalardaki zaman aşımı, TCK ve terörle mücadele kanunundaki ilgili değişiklikler, Kürdistan'daki yer isimlerin, Kürtçe yer isimlerin iadesi, aynı zamanda köye geri dönüşlerin kolaylıkla sağlanabilmesi, aynı zamanda infaz kanunundaki eşitsizliklerden kaynaklı ve Kürt meselesi bağlamında ele alabileceğimiz önerilerde bulunacağız. Aynı zamanda Türkiye'nin demokratikleşmesi adına da önerilerimiz olacak. Yani yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığından tutalım, kadın alandaki sorunlara kadar, çocuk hakları ihlallerine kadar, ekolojik sorunlara kadar ve yerel yönetimlerin güçlendirilmesine kadar çeşitli önerilerimiz olacak. Ancak belirttiğimiz gibi kısa vadede örgüt militanlarının entegrasyonu noktasında nasıl bir çalışma yapılabilir ve nasıl kısa vadede bu yapılabilir üzerinden bir programımız var.
Şimdi entegrasyon, demokratik entegrasyon yasaları dediniz. Bunlar herkesin biraz da kendisine göre algıladığı şeyler diye düşünüyorum. Çünkü tartışmalara bakıyorum. Kimisi genel aftan bahsediyor, kimisi ne bileyim geçici bir yasal düzenlemeden bahsediyor, kimisi diyor ki pişmanlık yasasıyla biz bu işi hallederiz, kimisi diyor ki hayır pişmanlık yasası olmaz, işte bir daha demokratik, daha açılımcı yasaları gerekiyor. Dolayısıyla önce bunu bir netleştirelim. Yani siz neyi öneriyorsunuz?
Yani biz entegrasyon derken bizim anladığımız bir halkın ya da bir anlayışın diğerine eklemlenmesi değil, eşit yurttaşlık temelinde yan yana bir yaşamı kastediyoruz. Bu kapsamda aslında gündemde olan silah bırakan kişilerin, kendini fesheden örgütün militanlarının bahsettiğimiz sosyal yaşama katılımını esas alıyoruz. Yoksa örgüt militanının geri gelmesi durumunda etkin pişmanlığı dayatan ya da cezaevlerini gösteren politikalar sürece zaten katkı sağlamaz. Dolayısıyla bu anlamda örgüt militanlarına belki af yasası da denk düşmeyebilir. Bunun formülize edilmiş hali üzerine tartışıyoruz. Henüz çalışmamız tamamlanmış değil. Kısa vadede bu çalışmamızı zaten kamuoyuyla paylaşacağız.
Tabii burada sadece yani İnsanların siyasal yaşama katılması değil, siyasal bir sürece de katılması gerekiyor. Çünkü hiçbir insan siyasetsiz yaşayamaz ve bu sürecin de bence yani varmak istediği nokta insanların bir şekilde geri dönüşleri değil, siyasal kimlikleriyle, kültürleriyle, dünya bakış açılarıyla yaşamda yer almalarıdır, ortaklaşmalarıdır. Sanırım bu da sizin çalışmalarınızda herhalde gözetilen bir faktör.
Aynen öyle. Yani bahsettiğimiz orta vadedeki çalışmalar sizin söylediğiniz şeye denk düşen çalışmalar. Yalnız ilkin Türkiye'ye geri dönüşlerinin hukuksal güvence altına alınması gerekiyor. Aynı zamanda örgüt militanlarının değil, bu süreci yürüten aktörlerin de hukuksal güvence altına alınıp siyasetlerini özgürce yapabilmelerinin koşullarının yerine getirilmesi gerekiyor. Tam bu noktada mesela Devlet Bahçeli sürecin ilkin başında işte Sayın Öcalan çağrı yaparsa, örgütü feshederse Umut Hakkı'ndan yararlanır üzerine bir açıklama yaptı. Ancak gelinen aşamada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı olmasına rağmen Avrupa Konseyi'nin Türkiye'ye 2026 yılına kadar süre vermiş olmasına rağmen Türkiye'nin bu konuda herhangi bir adım atmış olması, adım attığı söz konusu değil. Dolayısıyla sürecin en önemli aktörlerinden Sayın Öcalan'ın da özgür çalışma olanaklarının yaratılması gerekiyor ve İmralı heyetinin, DEM Parti heyetinin de hukuksal güvence altına alınması gerekiyor. Çünkü 2013-15 sürecinden de biliyoruz ki bu süreci yürütenler soruşturmalarla, tutuklamalarla karşı karşıya kalındı. Aslında toplumun bu sürece desteği yüksek, %80'lere kadar varan bir destek durumu var. Aynı zamanda bununla beraber toplumda bir güvensizlik hali de var. Bu güveni ortaya çıkarabilecek, bu güveni oluşturabilecek yetkili kişiler de hükümet ve devlet yetkilileri. Şimdi bu süreç olmasa bile mevcut yasalarla ya da anayasal düzenlemelerle bu süreci de rahatlatabilecek birçok olanak var. Mesela Kobani davasından tutuklu olan kişiler, Selahattin Demirtaş başta olmak üzere Kürt siyasetçiler, AİHM tarafından verilmiş olan hak ihlalleri olmasına rağmen bu siyasetçiler hala tutuklu bulunmakta. Bunların bırakılması toplumda bir rahatlamaya yol açacak. Ya da süreç başladıktan sonra bile kayyum atamaları devam etti. Kayyum atamalarının geri çekilmesi, kayyum atanan belediye başkanlarının göreve iade edilmesi süreci rahatlatan bir pozisyonda olacak. Ancak herhalde yani Orta Doğu'daki gelişmeler, Rojava'daki gelişmeler, Suriye'deki gelişmelerden kaynaklı bir sürece bırakılan, sürece yayılan bir durum söz konusu.
Bunun Kürt meselesinin kalıcı çözümüne katkı sağlamayacağını düşünüyoruz.
Evet, siz konuşmanızda bu komisyon çalışmalarına atıfta bulunurken dediniz ki uluslararası örnekleri de inceliyoruz ya da inceledik dediniz. Benzerlikler, farklılıklar neler onlarla karşılaştırdığınızda?
Ya şöyle, uluslararası deneyimlerde görülen şey aslında tarafların karşılıklı adımları üzerine gelişen süreçler. Ancak Türkiye bu son bir yıllık süreç biraz onlardan ayrık bir şekilde gelişti. Örgüt tamamen kendini feshederek, silahlı mücadeleyi bitirerek, herhangi bir yasal dayanağı da beklemeyerek bu tutumu sergilemiş oldu. Ancak diğer deneyimlere baktığımız zaman örgüt militanlarının da belli bir süreçten sonra siyasete katıldıklarını, hatta milletvekili olduklarını, şimdi ismi aklıma gelmiyor da Uruguay'da mesela devlet başkanı 70'lerde örgüt yöneticisi olan bir kişiydi ve sonrasında Cumhurbaşkanı oldu. Dolayısıyla bunları da esas alan, bunları da gören bir yerden bir sürecin işletilmesi gerekiyor.
Peki, şimdi sizin bu hazırladığınız taslakların tabii bir yani siyasi partilere iletilmesi, meclise sunulması gerekiyor. Orada nasıl bir süreç işleyecek? Çünkü meclise sonuçta siyasi partilerin, yani eğer ne bileyim işte teklif olacaksa ya da bunlar kanuna dönüşecekse, yasaya dönüşecekse sonuçta mecliste bir işlem söz konusu. Orada nasıl bir prosedür işleyecek sizce?
Ya şöyle, bizim sunduğumuz tabii ki öneriler bağlayıcı değil. Yalnız toplumsal bu anlamda toplumun kendini sorumlu görmesi, gündeminde tutması, siyasal iktidara bu anlamda baskı göstermesi süreci ilerleten bir pozisyonda olabilir veya diğer partilerin bu anlamda hızlıca adım atmasına yol açabilir. Kürdistan özeline baktığımız zaman son bir yıl gerçekten çok hareketli geçiyor. Her hafta bu konunun nasıl çözülmesi gerektiğine dair ve çok boyutlu şekilde nasıl çözülmesi gerektiğine dair toplantılar, çalıştaylar yapılıyor. Ama Türkiye'nin batı tarafının bu kadar süreci sahiplenmediğini görüyoruz. Burada etkili olan neden de belki de orada etkili olan partilerin bu anlamda çalışma yürütememesi. Ve bu noktada oradaki baroların, STK'ların, sendikaların devreye girmesi gerekiyor. Bir toplumsal basınç oluşturmaları ve partileri de harekete geçirmeleri gerekiyor. Bu olmadığı sürece sadece Kürdistan'daki STK'ların ya da işte bu anlamda DEM Parti'nin gündemde tutmasının çok bir karşılığı da olmayabilir. Dolayısıyla biraz da Türkiye'nin batısının bu meselede kendini sorumlu hissedip belli çalışmaları da ortaya koyması gerekiyor. Biz yaptığımız yasal, bu süreç içerisindeki yasal tasarı önerilerimizi diğer barolarla da paylaşıyoruz, STK'larla da paylaşıyoruz ve toplantılarda da bunları dile getiriyoruz. Bu meselenin Türkiye'nin en temel meselesi olduğunu, antidemokratik uygulamaların çıkış noktasının Kürt meselesi olduğunu zaten dile getiriyoruz. İşsizlik probleminin Kürt meselesinden kaynaklı, savaş rantlarının, ekolojik yıkımın konuşulamamasının Kürt meselesinin çözümsüzlüğünden kaynaklı olduğunu ifade ediyoruz. Ancak bu noktada Türkiye'nin batısındaki toplumun maalesef süreci sahiplenen bir pozisyonda olmadığını görüyoruz. Biraz oralarda da çalışmalarını yürütmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, o zaman son olarak şunu sorayım. Nasıl bir takvim öngörüyorsunuz şu anda? Yani çalışma tam olarak ne zaman biter, ne zaman sunulacak partilere, meclise? Böyle bir takvim söz konusu mu?
<clears throat> Meclis komisyonu çalışmasına devam ediyor. Bu süreçte zaten 40 yıllık savaş süresince mağdur olmuş kesimlerle görüşmeler yaptı. Ya da bu süreçte söz kurabilecek kesimlerle görüşmeler yaptı. Bu görüşmeler devam edecek ve muhtemelen yani Sayın Öcalan'la da bir görüşme gerçekleşebilir. Ondan sonra meclis artık bunu raporlayıp, meclis komisyonu bunu raporlayıp yasa önerisi şeklinde sunacak. Biz de bu çalışma, meclis komisyonunun çalışması bitmeden bu ilk bahsettiğimiz kısa vadedeki entegrasyon yasaları önerilerimizi meclis komisyonuna ve siyasi partilere önereceğiz. Diğer konular artık orta vadede konuşulabilecek şeyler.
Sanıyorum İlk konuyu sunmanıza herhalde çok fazla zamanınız yok. Çünkü <laughs> meclis <laughs> komisyonun bir şey karar aşamasına geldiği gibi <laughs> duruyor. Bunu biraz sonraki programda da konuşacağız ama
Yani ben öyle düşünmüyorum.
<laughs> Çok fazla zamanınız kalmadı diyorum.
Nasıl? Evet. Sürecin biraz daha uzayabileceğini düşünüyorum. Çünkü hala sanki iktidar çevresinde bir belirsizlik var. Hala sanki bir uzatma hali, işte Kuzeydoğu Suriye ve Suriye arasındaki durum ne olacak üzerinden bir şey olduğu için ben biraz daha vaktimiz olduğunu düşünüyorum.
Siz yine de bitirin önce. <laughs>
<laughs> Bizim bitmek üzere. Bizim bitmek üzere çalışmamız zaten. Evet.
Avukat Baver Mızrak, Diyarbakır Barosu Genel Sekreteri, bugün programımıza katıldınız. Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi yayınlar.
Evet. Bu arada tabii biz konuşurken Sayın Mızrak şey söylemişti. Uruguay Başkanı eski gerilla bir isimden bahsetmişti. Bir izleyicimiz hemen yazmış şeyden canlı chatten demiş ki Jose Alberto Mujica Cordano, bunu da böyle hatırlatalım. Değerli izleyiciler, avukat Baver Mızrak'la Diyarbakır Barosu'nun oluşturduğu komisyon ve yaptığı çalışmalarla ilgili konuştuk. Komisyonun 11 madde kapsamında, yani işte birçok başlık altında, bunlar genelde de Türkiye'de yaşanan haksızlık, Kürdistan'da yaşanan savaşla ilgili maddeler. Bunlar taslak olarak meclise de sunulacak, siyasi partilere de sunulacak. Bunu konuştuk. Ama canlı yayında bizi izleyenler için söyleyelim. Bu ilk programımız, bugün ilk programımız. Yarım saat sonra ikinci programımız da olacak. O programda da hem bu demokratik toplum sürecindeki son durumu konuşacağız. Çünkü belirleyici bir haftaya girdik. Hem o durumu konuşacağız, hem Rojava ile ilgili, Kuzey ve Doğu Suriye ile ilgili birçok spekülasyon, birçok bilgi kirliliği de yaşanıyor son süreçle ilgili. Entegrasyon olacak mı, olmayacak mı? DSG'nin pozisyonu ne? Şam hükümeti ne istiyor? Hangi konularda konuşuluyor, görüşülüyor? Bu konuda da doğru da ama yanlış da bilgiler çokça kamuoyuna sunuluyor. Dolayısıyla orada da bir kafa karışıklığı söz konusu. Birçok spekülasyon, bir sürü doğru olmayan bilgi de yayılıyor. İkinci bölümde de Ahmet Dicle ile bu konuları konuşacağız. Dolayısıyla şimdilik programımızı, ilk programımızı bitiriyoruz. İkinci programda yine birlikte olacağız. Görüşürüz.